Rastlamışsınızdır, muhakkak görmüşsünüzdür. Ya kaldırımlarda, ya merdiven köşe başlarında, ya da yaya geçitlerinde. Onlar bizim yavrularımız, masum, sadece şefkat, sevgi beklerler. Ve birkaç kuruş. Hepsi bu. El, ayak mosmor, yırtık battaniyede kimsesiz iki çocuk. Belli ki aç, belli ki yoksul, üstelik ve de mağdur. Yıkık dökük duvar dibi dizler çekilmiş, üşümüşler, eller koltuk altına kilitli. Çocuklar hep melek, hep melek gibi. Ana yok, öksüz, baba yok, yetim. Yok mu kimin, kimselerin, söyleyin, söyleyin melek yüzlülerim. Sizleri bu şekilde terk edenlerin vardır elbet sebepleri, derindir, çok derin. Köşe başlarında ya dilenci, ya elinde iki üç karanfil ile çiçekçi. Soğukta caddeler, kaldırımlar ıslak ama insan yürekleri taş mı taş. Ya mendil alır mısın amca, ya da tartayım mı teyze? Şimdiden minik yavruların yakarış sesleri. Kimsesiz yetim öksüzün ekmek para sistemi. Köşe başında iki çocuk, hava buz gibi soğuk. Issız köşelerde hep masum, boynu bükük, boynu bükük, yalnızlık, yalnızlık, yalnızlık.